Kolay gelsin. Cengere ya abla.
Zincirini kapatmış gibi yapalım.
Ne var lan
Çabuk. Değil mi? Aşağıya bu bura.
Kaç yaş var bunlar?
Böyle bir derece cami.
Gazeteci jî hevalê zengîn ana. Naçê dikane Hamid.
Yazlık ürünler zaten bitmek üzere şu anda artık. Sezon sonu indirime geçtik. Şu an kışlık ürünlere ağırlık veriyoruz. İşler inşallah iyi geçecek diye düşünüyoruz. Kışlık ürünler yaklaşık bir aydır getirdik biz. Önceden hazırlığımızı yaptık. Şunu artık beklemekteyiz. Yavaş yavaş artık ürünler geliyor. Raflara modellerimizi dizdik. Yeni sezon ürünlerimizi getirdik. Eski yazdan kalan ürünleri de şu anda Uygun fiyata satmaktayız. Fiyatlar tabii malum biraz yükselme var. Yalnız biz hala elimizden geldiği kadarıyla müşteriyi sarsmamak niyetiyle daha uygunu vermeye çalışıyoruz. Şimdiden kimileri erkenden davranıyor. Hani yoğunluğa kalmadan şimdiden kışlıklarını alanlar var.
Kışlık botlarımızı çıkartmışız. Yeni modeller gelmiş. Ama millete imkan yok. Alamıyorlar yenilerini. Fiyatlar geçen seneye oranla iki katına çıkmış. Şu an tam bot sezonu olduğu için millet bot satmamız lazım. Geçen sene bir bayan botu 150 ile 200 arasıydı. Bu sene 500-600 arası olmuş. Çocuk botları 200 arasıydı. Şimdi 500-600 olmuş. Beklentimiz inşallah işler iyi gider. Bot elimize kalmaz inşallah.
Kışlık sezonunu başlattık bugün itibariyle. Montlarımız, kabanlarımız, kazaklarımız, sivitlerimiz, bütün çeşitler mevcut. Şu an daha henüz sezon tam başlamadı ama ilerleyen günlerde havalar soğuduktan sonra işlerin açılacağını umuyoruz. Maalesef fiyatlar konusunda hem biz hem de müşteriler şikayetçi. Geçen seneye nazaran bayağı yükseldi fiyatlar. Bunu da her zaman olduğu gibi dolar kuruna, döviz kuruna bağlıyorlar. Hani bizim burada biz de müşteriye karşı bazen mağdur oluyoruz ama yapacak hiçbir şey yok maalesef. Fiyatlar geçen seneye göre %50, %60, hatta bazı ürünlerde %80'e varan zamlar var yani. İnşallah güzel bir sezon geçiririz. Güzel sezonun ardından inşallah ödemelerimizi yaparız ve hayırlısıyla bitiririz bu sezon inşallah.
Sezonlarımız açılmış, kazaklarımızı giydirdik. Kışlık gömlekler gelmiş. Kaban, kadife, takım. Bütün ürünlerimiz hazırdır. Bir daha mesela mevsim başlamamış. Yağışlar başladı. Bundan sonra başlaması lazım. Yani bu önümüzdeki hafta açılması bekliyoruz. Eksikliğimiz tamamlanmış. Buna beklentimiz yani iyi olması lazım ama biraz şey yok yani, satış yok.